Bunlardan birkaçını başlıklar olarak verelim. Araştırmak isteyenler ekrana yansıtacağımız ayet numaralarından Tevrat'a bakabilirler. Allah'a çocuk isnat edilmesi, Nuh Aleyhisselam'a sarhoş ve çıplak yakıştırması, Eyüp Aleyhisselam'ın Allah'a isyan ettiği iftirası, Davud Aleyhisselam'a zina iftirası, Süleyman Aleyhisselam'ın putlara taptığına dair iftira. Daha bunlar gibi birçok iftirayla dolu uyduruk ayet günümüz Tevrat'ında bulunmaktadır. Buradaki ifadelerden Allah'ı ve peygamberlerini tenzih ederiz. Peygamberler son derece ahlaklı ve örnek insanlardır. Onlar hakkında doğruyu öğrenmek isteyenler bugüne kadar hiçbir değişikliğe uğramamış ve uğramayacak olan Kur'an-ı Kerim'e bakabilirler. Sonuçta gerçek Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiştir. Kur'an'da da bu şu şekilde belirtilmiştir.
Biz Musa'ya kitap verdik ve onu İsrailoğullarına benden başka bir vekil tutmayın diye doğru yolu gösteren bir rehber kıldık.
Tevrat Hazreti Musa'ya indiği halde günümüzde Tevrat olduğu iddia edilen kitaptaysa şu ifadeler yer almaktadır. Böylece Rabbin sözü uyarınca Rabbin kulu Musa orada Moav ülkesinde öldü. Rab onu Moav ülkesinde Beyt Peor karşısındaki vadide gömdü. Bugün de mezarının nerede olduğunu kimse bilmiyor. Bu ayetlerde Musa Aleyhisselam'ın ölümünden bahsedilmektedir. Oysa Musa Aleyhisselam'a inen kitapta Musa Aleyhisselam'ın ölümünden bahsedilemezdi. Günümüzdeki Tevrat, Musa Aleyhisselam'a verilen Tevrat'tan çok daha sonraları yazılmıştır. Zaten Musa Aleyhisselam'ın ölümünden gerçek Tevrat'ta bahsedilmesi imkansız olduğu için bu durum Tevrat'ın değiştirildiğini ve sonradan yazıldığını ispatlamaktadır. Zebur. Allah'ın Davud Aleyhisselam'a indirdiği kitap olan Zebur da sonradan değiştirilmiştir. Bu bölümü fazla uzatmamak için vereceğimiz iki örnekten sonra İncil bölümüne geçeceğiz.
Rabbim bildirisini ilan edeceğim. Bana, sen benim oğlumsun dedi. Bugün ben sana baba oldum. Oğlu öpün ki öfkelenmesin. Yoksa izlediğiniz yolda mahvolursunuz. Çünkü öfkesi bir anda alevleniverir. Ne mutlu ona sığınanlara. Burada Allah'ın oğlu olduğu iddia edilen Davud Aleyhisselam'dır. Oysa Allah asla bir çocuk edinmez.
Bak Allah'a nasıl yalan yere iftira ediyorlar. Bu apaçık bir günah olarak onlara yeter.
Uyan ya Rab! Niçin uyuyorsun? Kalk, sonsuza dek terk etme bizi. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Bu ayetlerin birinde haşa Allah'ın uyuduğu söylenirken, diğerlerinde ise onu uyuklama tutmadığı belirtilmektedir. Bu ayetler birbirleriyle bir tezat teşkil etmektedir. Oysa gerçek bir ilahi kitapta asla tezat olmaz. Ayrıca şunu belirtmekte fayda var. Allah'ın gücü sınırsızdır. Hiçbir noksan özelliği ve bir zaafı yoktur. Dolayısıyla onu ne uyku ne de uyuklama tutar. Kur'an'da da bu bildirilmiştir.
Allah odur ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O diri olup daima yarattıklarını koruyup yönetir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi O'nundur. O'nun izni olmadıkça huzurunda kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Kullarsa O'nun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü, saltanatı gökleri ve yeri kuşatmıştır. Onları koruyup gözetmek kendisine ağır gelmez. O çok yücedir, çok büyüktür.
İncil. Hazreti İsa'ya indirilen İncil de tahrif edilmiştir. Hazreti İsa'dan sonra yazılan birçok kitap İncil adıyla ortaya çıkmıştır. Ve tabii ki bunlar zamanla bir inanç karmaşasına yol açtı.
Roma İmparatoru Konstantin, devletinin çıkarlarını gözeten bir yöneticiydi. Konstantin'in amacı, imparatorluğunun geleceği ve güvenliği açısından bu tartışmalara ve kargaşalara bir son vermekti. Bu yüzden Roma içinde dini bir birlik sağlamak için uğraşmış, bu amaçla İznik Konsülü'nü düzenlemişti. Bu toplantıda İncil'lerden dördü kabul edilmiş, diğerleri kabul görmemiş ve çoğu da atılıp imha edilmişti. Yani günümüze kadar gelen İncil, Konstantin'in denetimi altında oluşturulmuştur. Hristiyanlar tarafından kabul edilen günümüz İncil'i, dört İncil'in ve çeşitli mektupların birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Tanrı esinlemesi iddiasıyla birçok kişi tarafından yazılan ve Hristiyanlar tarafından kabul edilen bütün bu İncil'ler, birçok tezat ve yanlış inançla doludur. Şimdi bunlardan örnekler verelim. Yolculuk için değnek alsınlar mı, almasınlar mı? Aynı olayın anlatıldığı iki İncil'den Matta'da yolculuk için değnek alınmaması, Markos İncil'inde ise alınabileceği belirtilmektedir. Peki öyleyse İsa Aleyhisselam yolculuğa çıkanlara değnek alınmasını mı yoksa alınmamasını mı söylemişti? Kör adam sayısı kaçtı? Burada da Hazreti İsa'ya seslenen kör kişilerin sayısında bir tezat görülmektedir. Matta İncil'inde iki körden bahsedilirken, Markos İncil'inde ise kör sayısı birdir. Kör adam sayısı bir miydi yoksa iki miydi? Cine tutulmuş adam sayısı kaçtı? Markos ve Luka İncil'lerinde cine tutulan tek adamdan bahsedilirken, aynı olayın anlatıldığı Matta İncil'inde ise cinli adam sayısının iki olduğu belirtilmektedir. Cine tutulmuş adam sayısı bir mi yoksa iki miydi? İncir ağacı ne zaman kurudu? Matta İncil'ine göre hemen kurudu.
Yol kenarında gördüğü bir incir ağacına yaklaştı. Ağaçta yapraktan başka bir şey bulamayınca ağaca, "Artık sonsuza dek sende meyve yetişmesin" dedi. İncir ağacı o anda kurudu. Öğrenciler bunu görünce şaşkına döndüler. İncir ağacı birdenbire nasıl kurudu diye sordular. Markos İncil'ine göre ertesi gün kurudu. İsa ağaca, "Artık sonsuza dek senden kimse meyve yiyemesin" dedi. Öğrencileri de bunu duydular. Sabah erkenden incir ağacının yanından geçerlerken, ağacın kökten kurumuş olduğunu gördüler. Olayı hatırlayan Petrus, "Rabbi bak, lanetlediğin incir ağacı kurumuş" dedi. Hazreti İsa'nın bedduasıyla kuruduğu söylenen incir ağacı, Matta İncil'ine göre hemen kururken, Markos İncil'ine göre ise Hazreti İsa'nın bedduasından sonra ertesi gün kurumuştur. Peki o halde ağaç hemen mi kurudu yoksa ertesi gün mü kurudu? Kız ölmüş mü yoksa ölmek üzere mi? İsa.